Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Evet, bugün uzun süredir kahve falı bakmadığım için sizler için şöyle güzel bir kahve falı bakmak istedim. Fincanımı sizin niyetinize kapattım. Hazırsanız şöyle genel olarak bir bakalım. Daha sonra tarot kartlarıma bakacağım. Tarot kartlarımda da iş hayatınızı, maddi hayatınızı ve aşk hayatınızı ayrı ayrı yorumlamak istiyorum. Beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Dileğinizi tutup sizler de niyete dahil olabilir, beni dinleyebilirsiniz. Ve bu arada özellikle bana özel danışmanlık için soru soran sevgili dostlarım için bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Videomun altında WhatsApp linki var. Oradan tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj gönderebilirsiniz ve özel danışmanlıkla ilgili bilgi alabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum. Bakalım sevgili kova burçları için neler söylüyor fincanımız. Evet sevgili kovalar, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, bu ara geçmişe çok fazla takılıp kaldığınızı gördüm. Birini kırdığınızı düşünüyorsunuz. Ya da birisi sizi kırdığını düşünüyor. Bir gönül alma süreci olacak. Bakın siz de birinin gönlünü alabilirsiniz. Hani ben seni sözlerimle kırdım diyerek. Ama arkadaşlar hani en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu ara yaşam enerjinizi, neşenizi kaybettiğinizi düşünüyorsunuz ve tekrar aynı enerjiyi, aynı neşeyi kazanmak istiyorsunuz. Bu sizin için zor değil sevgili kova burçları. Bunu yapabilirsiniz. Bu potansiyel zaten sizde var. Yaşam enerjiniz çok yüksek. Tekrar bunu canlandıracaksınız. Bu duruma hayran sizin etrafınızdaki insanlar, biliyor musunuz? Her şeye rağmen gülüşünüze, ayakta duruşunuza, güçlü duruşunuza hayran etrafınızdaki insanlar. Ve sizi kaybetmek istemeyen insanlar var etrafınızda. Belki şu anda bunu anlamıyor olabilirsiniz ya da farkında değilsiniz ya da karşınızdaki kişi de farkında değil. Ama arkadaşlıklarınız olsun, iş çevreniz, iş hayatınız olsun, varsa sevdiğiniz insan da dahil olmak üzere sizi kaybetmek istemeyen insanlar var etrafınızda. Enerjinizle ışık saçıyorsunuz çünkü sevgili kova burçları. Evet, şöyle bolluklu, bereketli bir döneme giriyorsunuz, bir kere onu söyleyeyim. Şöyle ki bir şey mi almak istiyorsunuz? Uzun süredir işte bir şey almak istiyorsunuz. Bir türlü olmadı mı? Yakın zamanda fırsatınız olacak. Çok almak istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Aynı zamanda maddi anlamda güzel bir yükseliş yapacaksınız. Parasal yönden beklediğiniz, bakın beklediğiniz bir paranın elinize geçme ihtimali yüksek.
Bazılarınız için ise beklemediğiniz, yani bir destek aileden de olabilir. Küçük ya da büyük fark etmez. Ama maddi olarak sizi ferahlatacak, şaşırtacak güzel bir dönem olacak. Arkadaşlar, neyle ilgili kendinizi geliştiriyorsanız, şimdi birçoğunuzla ilgili ben şunu görüyorum. Bir konu var ve kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Yani en iyisini yapabilmeliyim. Bu belki bir yeteneğinizle ilgili ya da işinizle ilgili de olabilir. Ama hedefiniz şu: en iyisini yapabilmek, en güzelini yapabilmek. Bunun için elinizden geleni yapacaksınız ve gerçekten de en iyisini yapabileceksiniz. Oldukça yeteneklisiniz, oldukça sabırlısınız ve yeteneklerinizi ortaya koyacaksınız sevgili kova burçları. Evet, sevdiğiniz insanla küsseniz barışacaksınız. Ayrıysanız bir araya geleceksiniz. Eğer açılmadıysanız ona açılacaksınız. Duygularınızı açacaksınız. Eğer o size duygularını açmadıysa o açacak duygularını size. Böyle sürpriz gelişmeler var aşk hayatınızda. Mutlu gelişmeler var. Bazılarınız için ise ev konuları, taşınmak gündeminizde varsa arkadaşlar çok güzel bir ev görünüyor. Herhangi bir sebeple hayırlarla, güzelliklerle bir taşınma var. Belki ani de gelişebilir ama sonuç olarak çok ferahsınız. Orada çok iyi hissediyorsunuz sevgili kova burçları. Bu arada birisi yakın çevrenizde B harfi, B harfi isminde soy isminde olan birisi, çok egosu yüksek tavırları veya size karşı negatif tavırları var gibi. Bu insanı arkadaşlar anlamlandıramıyorsunuz neden böyle diye. Ama öyle bir galip geliyorsunuz ki ona, öyle güçlü bir adımınız olacak veya öyle güçlü bir durum yaşayacaksınız ki bu insan baka kalacak size. Kimse sizinle uğraşmasın, uğraşmasın ya da nasıl desem hani o negatif enerjisini bile hissettirmesin. Çünkü üzülen kendi oluyor. Özellikle bunu hissediyorsunuz. Özellikle bunu fark ediyorsunuz sevgili kova burçları yakın dönemde. Evet, şöyle tabağımızı yorumlayalım arkadaşlar. Bakalım tabağımızda neler var sizler için. Evet. Şimdi arkadaşlar kova burçları için artık başarı zamanı. Artık her şeyin sizler için olduğu, geliştiği, başarılı hissettiğiniz güzel bir zaman.
Şöyle ki iş konusu, özellikle iş konusuyla ilgili 7 vakit, 7 gün, 17 gün içerisinde ya da en geç 7 hafta içerisinde iş konusunda beklenen olacak. Uzun süredir beklediğiniz, sabrettiğiniz konu gelişecek. Ailenizden isminde soy isminde T harfli biri varsa onun iş veya eğitim alanı ile ilgili müthiş bir gelişme ve başarı kutlanacak. Çok verimli bir döneme giriyorsunuz ama. Hani neye elinize atsanız başarı getiriyorsunuz, neye elinize atsanız karla çıkıyorsunuz. O kadar da güzel bir dönem. Ama sezgiselsiniz. Bakın, sezgilerinizle biraz hareket ediyorsunuz bu ara. Bir de çok sevdiğiniz, çok kıymet verdiğiniz biri arkadaşlar çok ihtiyaç duyuyor size. Yanında olacaksınız. Destek olacaksınız ona. Dostluklarınız, arkadaşlıklarınız pekişecek. Uzun süredir görmediğiniz bir dostunuz, arkadaşınız, uzun süredir konuşmadığınız bir dostunuz, arkadaşınızla görüşme, konuşma imkanınız olacak. Çok da güzel geçecek ama. Özleniyorsunuz. Şunu bilin ki nereden ayrıldıysanız oradan çok ama çok özleniyorsunuz. Gelebilir, telefon gelebilir, konuşmak, iletişim isteği gelebilir bu anlamda özellikle. Evet sevgili kovalar, sırada tarot kartlarımız var. Şöyle tarot kartlarımızı da yorumlayalım. Öncelikle arkadaşlar iş hayatınız ve maddi hayatınızla ilgili 3 tane kart seçeceğim. Şöyle başlayalım. Şimdi iş hayatınızla ilgili yeni bir işe mi başladınız ya da iş yerinizde gözler üstünüzde veya birisi sizi çok gözlemliyor. Patronunuz ya da birlikte çalıştığınız biri de olabilir. Gözleri aşırı üzerinizde gördüm. Ama şöyle şaşırtıyorsunuz. Bakın yaptıklarınızla, başarılarınızla, uyumunuzla, zekanızla istediğinizde çok şeyi başarabiliyorsunuz. Buna odaklı olun sevgili kovalar. Yani istediğinizde başarılı olduğunuza inanın. Yapabildiğinizi göreceksiniz. Gözleri üzerinizde de hissetseniz büyük şeyler yapacaksınız iş konusunda ve takdir, tebrik toplayacaksınız. Ama potansiyelinin farkında değil çoğu, çoğu kova burcu. Eğer bunun farkında olursanız yükseleceksiniz. Para konularında Bir süredir biraz sıkıntı yaşıyorsunuz maddi anlamda. Ama birine mi yardım ettiniz, bir borç mu verdiniz ya da çok büyük bir borca mı girdiniz? Bunun biraz etkisi devam ediyor olabilir. Ama ferahlık var. Bir müddet daha belki bunun etkisini hissetseniz de maddi anlamda ferahlayacaksınız sevgili kovalar. Evet, aşk hayatımızı yorumlayalım mı sevgili kova burçları? Aşkta bakalım neler söylüyor bize kartlarımız. Şimdi aşk acısı mı çekiyorsunuz? Ayrılık acısı mı çekiyorsunuz? Öyle bir aşk acısı ya da düşünce, bakın sizde veya sevdiğiniz insanda öyle bir sıkıntı göründü ki, yani şöyle sıkıntı derken çok seviyorsunuz ama bu acı veriyor. Haber var arkadaşlar. Neye üzülüyorsanız öyle bir haber gelecek ki o hüzün, o üzüntü büyük sevinçlere dönüşecek. Ve kaybetme korkusu olan birisi var diyor karşınızda ama diyor hissettirmiyor. Ne yaşıyorsanız sevdiğiniz insanla bilin ki diyor onun kaybetme korkusundan dolayı yaşıyorsunuz. Bazen bu olumsuz yansır ama temelinde kaybetme korkusu vardır. Bunu fark edeceksiniz. Sevgi dolu ve bağlı bir ilişkiniz olabilir, evliliğiniz olabilir önümüzdeki dönemlerde. Ama en önemlisi şu, çok güzel bir haber. Bakın, bütün aşk hayatınızda o acıyı dindirecek, o gidişatı değiştirecek bir haber alacaksınız. Mutlu görüyorum sizi sevgili kovalar. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.